Sana karışma demedim mi anne?
Bak gözünü seveyim, sinirlenme oğlum. Sakin olmalısın.
Nasıl sakin olabilirim ya? Ha? Sizin amacınız beni delirtmek mi?
Oğlum o nasıl söz? Sen benim can parçamsın. Böyle bir kenarda durup da mutsuzluğunu seyretmeye katlanamazdım.
Hançer bu hareketi affetmeyecek ve Cihan'ı köşeye sıkıştıracak güçlü bir rest çekecek. Bu hamle Cihan'ı hem Hançer karşısında hem de konaktaki dengeler içinde beklemediği bir baskıyla yüz yüze bırakacak. Bu gerilimin ortasında Metin, Mukadder'e karşı yürüttüğü intikam planlarını hızlandıracak. Mukadder ise uzun zamandır ilk kez kontrolü kaybettiğini hissedecek ve geçmişte yaptığı hataların bedeliyle yüzleşmeye adım adım yaklaşacak. Sıla ise tüm bu kaosun içinde konumunu güçlendirmek için harekete geçecek. Hem Metin'in planlarını hem de konakta büyüyen çatlağı kendi lehine çevirmek için en doğru zamanı kollayacak. Bu karışıklık Sıla'nın beklediği fırsat olabilir.